Arkadaşlar bugün Scohhol Runavey oynayacağız. Yani adını düzgün söyleyemedim. Arkadaşlar, ben önceden yüklemiştim. Buraya açmıştım. Nasıl kapatılır bilmiyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün ben de buradayım. Her zamanki gibi. Ne oluyor lan? Abi uçuyor galiba. Buraya mı geliyor? Buraya geliyor. Ne oldu? Vay buraya gel be. Belki buraya geliyor. Belki buraya geliyor.
Stop right! Gotcha! Wasn't I told you?
Niye? Hocanı niye demiyorsun? Pislik. Retry. Retry.
Homework diyor bak. Ödev diyor, ev ödevi. Homework diyor.
Did you finish all the bili bili? Ya o var ya.
Bonuslara doyamayan genç, bu kampanya senin için. Restoran harcamalarına 4500 TL'ye varan bonus fırsatı
Arkadaşlar. Allahümme. Görüntü ve ana da yani. Hemen 2 dakika gitti arkadaşlar. Heh.
I need to find a way to sneak out of the house.
Ya burada çantam var ama açamıyorum. Neden? Yani arkadaşlar, Bakir Kertenkele filminden şöyle bir taktik öğrenmiştim.
I'm coming.
O kapıyı açtığında kaçıyorduk.
What kind of circus is on the ice?
Huh?
Ben yokum ya. Dur. Dede koşma. Dede gelme. Gelme üstüme. Gelme üstüme pislik. Ay neydi?
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Yani küçücük çocuğa buraları temizletiyorsun. Ben daha okula giden bir bebeğim lan.
Ula ula ula.
Come on, come on!
Lütfen yapıyoruz işte. 2015 mi? 2015.
Oğlum benim doğduğum.
Anyone from an ad or something?
Ne topladım işte. Toparladım. Oğlum yaptığım yerler yine nasıl kirlenebilir?
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Odana gidiyor. Gitmiyorum lan. Ay, arkadaşlar reklam değildir. Allah belanı. Allah belanı. Oyun bozuldu.
<laughs> Oyun bozuldu.
Yok geri geldi. Şöyle şöyle yapalım. Hırkam var. Hırkamı ne yapabilirim? Terliğim var. Terliğimi ne yapabilirim mesela? Ben bunun içine girebiliyor muyum? Aha. Ne? Yeni saklanma alanı. Evet. Şöyle. Mini mini. Ay. Ya babam buraya gelirse? Burası neresi?
I would show them how it's done.
Baba don mu dedim? Vay. Oğlum senin İngilizcen yok mu lan?
If I move while crouching, my parents won't see me.
Ben bir şey... Ben yokum ki. Ben burada ders çalışıyorum. Ben burada ders çalışıyorum. Oğlum kapat.
Here we go again.
Hı? Oğlum ne dedi? Here go again dedi. Here go again. O ne demek? Here go again. Here.
Where are you going again?
Here go again. Sana ne oğlum? Ben sonra hiçbir şey başaramadım.
<sighs> Gotta go water the Christmas tree.
Oğlum.
Why are you messing around with the puck?
Ne senin hayvan? Hayvan, hayvan, hayvan. Hem 2 artı 2 5 eder. Evet. Çok akıllıyım ben. Alkışlayın.
I need to go pee.
Ne lan? He? Aha anne deden valla dışarı çıkmış.
Huh? Stop right there!
Ne kadar kaldı?
You're going to get it now.
Hayır. Anne baba denen balık geliyor. Baba denen balık.
Gotcha!
Uçmuş yalnız.
Come on! Run 3 laps around the house. Look at you, lazy bones.
Oo. Hediye var. Ben dışarı çıkınca
I hate running.
hediye alacağım. Bu oyunu ben de mi istesem? Güzelmiş. Bu nereye geldik? Aa, burada kopko varmış.
Come on, come on, faster!
Ne diyorsun?
If you don't understand the good way, it will be the bad way.
Konuşmuyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ulan hayvan ya. Ne oluyor?
I said run! Last lap!
Ne yapıyorsun? Kusacağım. O var ya.
Look at you, lazy bones.
Adama bak ya. Şuraya değmek bile istemiyorum. Tiksiniyorum buradan.
Good job!
Ya oğlum.
Now go study quickly!
Ne mu? Futbolcu olmamı istiyor, hem beni dövüyor. Ay var ya seni döveceğim. Her saniye. Scohhol runavey bak. Beni delirtme oğlum. Şimdi dışarı çıkmalıyım. Ama nasıl bir şekilde çıkacağım? Gizli gizli saklanacağız. Tamam da o kapıyı direkt açabiliyor da biz niye direkt açamıyoruz ki?
Strike the puck! Strike the puck!
Ne diyorsun dayı ya? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Part 2 için. İnşallah yarın görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.